Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yeni başlayacak olan arkadaşlar için e, dalış hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, yeni başlayan arkadaşlar kara kıyıda nasıl av yapılır, hangi zıpkın kullanılır, e, uzun palet, kısa palet, açık kafa zıpkın, e, ondan sonra lastik boğma, e, bununla ilgili e, detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi e, önce paletlerden başlayalım. E, kara kıyı avı için e, yani yani e, bu e, ayağınızı fazla yormaz. E, o yüzden fazla efor sarf etmezsiniz. E, tabii ki bunun biraz daha geniş olmasının amacı e, sizi e, itme kuvvetiyle daha rahat ettirir. Ufak hareketlerle. E, uzun paletimiz ise derin dalışlar içindir. Bunlar e, kara kıyı avında kullanılmaz. E, ağır bir malzemedir. E, ayağınızı çabuk yorar. E, inişlerde ekseri sizi çok yarar, yorar. E, yeni başlayacak arkadaşlar hiçbir zaman e, büyük zıpkına heves etmesinler. Neden derseniz büyük zıpkının kurulumu biraz daha zordur. E, lastiği e, biraz daha kalın olduğu için çekmeniz, kurmanız, e, kendinize zarar daha çabuk verirsiniz. E, o yüzden en ideali aslında e, altmışlıktır. altmışlık zıpkın daha iyi olur. Ama e, şöyle söyleyeyim. yetmiş beşlikle hem e, taş altı hem e, agoşon yaparaktan işinizi görür.
Come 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 come.
Tabii ki ileriki zamanlarda iyice yani e, biraz daha dalışa alıştığınız için e, büyük zıpkınlara geçebilirsiniz. E, bu bir açık kafa zıpkındır. Kendinden kanallıdır.
Mom.
E, açık kafa e, zıpkın kurulumu biraz daha zordur.
Açık. Tamam.
E, onun kurulumu şimdi size göstereceğim ben. Hemen şöyle çıkartıyoruz. E, yeni başlayan arkadaşlar için tabii ki bunu e, pek tavsiye etmiyorum. Neden derseniz biraz e, karışık olduğu için. Şöyle diyelim. Bu şişimizdir. Zaten bunda e, şişi muhafaza edecek kanal olmadığı için yetmiş beşlik zıpkında olduğu gibi şu şekil e, kanalı yoktur. Kanal yoktur bunda. Şiş yani kendine sabitleniyor bunda. Ama bunda he, e, herhangi bir öyle bir aparat olmadığı için biraz daha zorlanacaksınız.
Anne.
E, şu an açık kafa zıpkın e, kurulumunu gösteriyorum.
Anne tamam.
E, şişimiz aynen e, lastik altından çekiyoruz.
Tabii ki yerleştirdikten sonra bir saniye. Tabii yeni başlayan arkadaşlar için suyu altında bu biraz daha zorlaşacaktır. O yüzden e, şişimizin oturduğunu en başta iyi kontrol etmemiz lazım. Şimdi e, açık kafa zıpkın dediğim şudur. Yani e, bağımsız olduğu için kurulumu biraz daha zordur. Bunun e, bağımsızlığını giderebilmemiz için e, misina. Misina ile sabitliyoruz. Şurada zaten gördüğünüz gibi e, iki tane geçme, misinanın geçme yeri vardır. Bunu buradan alıyoruz. Ters halka yaparaktan şurasından geçiriyoruz. Geçirdikten sonra sert bir şekilde hafiften asılıyoruz. E, ip bırakma mekanizmamıza çok sert değil. Biraz daha yumuşak olması lazım ki bırakma daha şey olsun. Şu an e, açık kafa zıpkını az önce dediğim gibi e, serbestti. E, kendisini tutan bir şey olmadığı için. Şu an açık kafa zıpkını kurdum. Misinayı dediğim gibi gösterdiğim için şu an oynama yoktur. O yüzden misal uzun zıpkınlarda e, eliniz yetişmiyorsa misal önce bir elinizle asılıyorsunuz. Tabii ki bunu e, kaydırmıyorsunuz. Sabit tutun. Biraz asıldıktan sonra diğer elinizden ikisiyle beraber asılınca iki hamlede çekeceksiniz. Tek hamlede değil. Yavaşça çekerseniz ben bile şu an zorlanıyorum misal. Ama iki defa da misal bir, iki gördüğünüz gibi açık kafa kurulumu bu şekilde. Ee, gelelim diğer e, büyük zıpkınımıza. Bu biraz daha zordur. Bunlar derin dalışlar içindir tabii ki. Ee, bu şu an kapalı kafa, e, açık kafa olduğu için açık kafada da aynı şekilde. Ee, bunun e, kara kıyıda asla kullanılmaz. Çünkü neden derseniz rahat hareket edemezsiniz. Kara kıyı avında en ideali yetmiş beşliktir. yetmiş beşlik zıpkın her türlü kara kıyı avında işinizi görür. Ee, dediğim gibi. Şimdi e, zıpkınla ilgili malzemeler, e, lastik boğma, gözlük e, buğulanmasını önlemek, şnorkel kullanılması. E, evet arkadaşlar, e, lastik boğma, lastik nasıl boğulur? E, lastik e, aparatı, palamut e, görevi gören ve bunu e, sabitleyecek e, şişimizin Geçecek kısmını göstereceğiz. Ondan sonra e, kapalı kafalarda yüksük dediğimiz şey e, malzememiz bu. E, bunun tabii ki bağlaması aslında çok basittir. Kim arkadaşlarımız tabii ki e, bilmediği için biraz zorlanabilirler. Ben şu şekilde yakından bir çekim yapayım size. E, zaten yüksük kafamızın burasında bir tane kanalımız var. Kanal zaten ipi yerleştirdiğimizde misal şu şekil yerleştiriyoruz. Şöyle bir, iki, üçüncü arkaya alttan alıyoruz. Boğum yerinden. Kanalın içinden yani. Bunu çektiğimizde o kendisini sıkıştıracaktır zaten misal. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Şu fazlasını e, kestikten sonra keselim. Kesiyoruz. Çakmakla ucunu yaktıktan sonra şu şekilde yapıyoruz. Bunu ne kadar asılsanız da şu şekilde göstereyim size. Kolay kolay çıkmaz. Gördüğünüz gibi çok sağlıklıdır. Ee, bu yüzüklü e, zıpkının şişlerin üzerindeki düğüm çok önemlidir. Bunu böyle e, şey yapalım. Ondan sonra e, lastik boğmaya gelelim. E, lastik boğma normalde e, bu demir palamutlar vardır. E, bu büyük zıpkınlar için ekseri biz kullanıyoruz e, boğma şeyini. Çünkü sürekli aktif olduğumuz için onun için de şu şekil palamut görevi gören e, e, iple aparat yaptık. Bu şekilde. Bunların da anlatımını daha sonraki videolarımda tekrardan göstereceğim. Şimdi e, bu mumdur. E, boğma işleminde kullanırız bunu. E, lastiği boğarken e, lastiğimizi kesmesin diyerekten. Şimdi e, şurada küçük bir deliğimiz var. Bu e, düğüm olan kısmını buraya buraya geçirmemiz için biraz mumlayacağız. Daha rahat girsin diyerekten. Şu şekil.
En zor kısmı budur zaten. <laughs> Bu işine girdikten sonra gerisi kolaydır. Evet. Şu an e, düğümümüzü içine kattık. Bunu karga burnu, burnuyla veyahut da e, bir tane tornavida yardımıyla biraz da içeri itebiliriz. bir bir buçuk santim kadar içeri girecek bu. İçine girdikten sonra boğma işlemine geçiyoruz. Boğma işleminde şöyle biraz daha yakından size göstereyim. Normal bildiğiniz gibi şöyle şu şekilde bir halka yapıyoruz. Bir tur. İkinci turdan sonra diğer halkamızın içinden boğacağız. Şöyle diyelim. Tersten alıyoruz. Şu şekilde. Tekrardan gösteriyorum. Tekrardan gösteriyorum. Ee, boğma işlemindeki ipimizi mumlayacağız. Şu şekil. Mumlamamızın nedeni e, lastiği boğarken lastiğe zarar vermesin, yani kesmesin. Şimdi lastiği tekrar boğma işlemini gösteriyorum. Bir tur çevirdik. İkinci turu çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Sonra cama şu boştakini çevirdiğimiz ipin e, ters tarafına, yani e, zıt tarafına alıyoruz. Parmağımızla bastırıp tekrardan buraya alıyoruz. Aldıktan sonra evet, çok rahat bir şekilde bunun boğma işlemini yapacağız. Bu tornavida tabii ki ipi e, kuvvetimiz yetmeyebilir asılırken misal. Bu halkayı onun için yaptıydım ben zaten. Bir yandan e, tornavidayla asılacağım. Diğer ucunu ise penseyle boğma işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şu şekil. Gördüğünüz gibi.
Bu boğma işleminde e, tekrardan e, açılır, sökülür ihtimali yoktur. Çok güzel bir boğma işlemidir bu. Evet, şimdi deneyelim. E, boğma işleminden sonra yaptığımız aparat çıkacak mı? Gördüğünüz gibi kesinlikle bırakmaz. Yalnız boğma işleminde e, iyice boğduğumuzda emin olmamız lazım. Kontrol etmeniz lazım. Kontrol etmezseniz e, dalış esnasında herhangi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. E, umarım faydalı şeyler sizlere katkıda bulunmuşumdur. E, bulunduysam ne mutlu bana. E, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Videoma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.